İbadet etmek ne kadar güzel bir şey olduğunu anlamak ister. Hikayemi dinle. İki tane asker varmış. Uzak bir yolculuğa çıkmışlar. Yol ikiye ayrılmış. Ortada bir adam duruyormuş. Onlara demiş ki, sağ tarafa giderseniz biraz zahmet çıkarsınız ama sonra da çok mutlu olursunuz. Askerlerin bir tanesi sağa gitmiş, bir tanesi sola gitmiş. Sağa giden çantasını silahını almış. Hiç kimseden korkmamış. Sonra da mükemmel. Ama öbür sol tarafa giden çanta ve silahını almamış. Bunlar bana lazım değil demiş. Herkesten korkmuş. İşleri yapabilir, sonra da çok kocaman bir ceza almış. Gittiği yolculuk hayat yolu. Çanta ve silahı da ibadetliymiş. Biz de ibadetlerimizi yaparsak güzel bir cennete gideriz. İbadetlerimizi yapmazsak ceza alırız ve cehenneme gideriz. Dünyada ve ahiret mutlu olmak için Allah'a asker olmalıyız.